Konya, Bakır Kalaycılar, Alüminyum Züccaciye, Banyo Kazanları, Güneş Enerjicileri ve Hırdavatçılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın önceki dönem başkanı İbrahim Işık yeniden adaylığını duyurdu.
Çok şükür çünkü bizim babadan kalma mesleğimiz. Yaklaşık elli dokuz yıldır bu çarşıda esnaflık yapıyorum.
T V kırk iki mikrofonlarına konuşan İbrahim Işık, neden bir kez daha aday olduğuna değindi.
Ben altı yıl Esnaf Odası Başkanlığı görevi yaptım. Son iki yıl bıraktım ufak bir rahatsızlığımdan dolayı. Ama esnaf kardeşlerimizden, meslekteki üyelerimizden çok talepler geldi. Ya başkanım sen gittin, orada hizmetler bitti. Biz seni tekrar görmek istiyoruz dediler. Bundan dolayı adaylığıma karar verdim.
Geçmiş dönem icraatlarını anlatan İbrahim Işık, başkan olursa üyelerin talepleri doğrultusunda yapacağı projelerin altını çizdi.
Geçmiş dönemde çok güzel hizmetler attık. altı tane İstanbul'da Züccaciye Fuarı'na götürdük üyelerimizi. bir lira para talebinde bulunmadık. İki sefer Kapadokya gezisi yaptık. Bir sefer Bursa, Çanakkale gezisi yaptık. En son bırakmadan önce de Diyarbakır, Mardin, Urfa gezisi yaptık. Üyeler hizmet bekliyor. Yani o da diyor, şimdi o da diyor ki o da bize ne yapıyor? O da bize ancak aidat alıyor, başka bir şey yaptığı yok diyorlar. Ama ben hizmeti severek yapıyorum, isteyerek yapıyorum. Özümden yapıyorum. Böyle sözde değil, özde hizmet yapıyorum ben. Şu anda üç tane yeni projem var. Seçildikten sonra inşallah o projelerimi gündeme getireceğim. Ama ben bir sözüm vardı. Sözümü yerine getiremedim. Allah nasip kısmet ederse, seçilirsek üyelerimize birlikte toplu halde ümre programı yapacağız.
Işık, sektörün sorunlarına dikkat çekerek yaşanan mağduriyetlere karşı internet alışverişini önermediğini belirtti.
Şimdi Konya büyüdü. Türkiye büyüdü. Züccaciye esnafı Konya'da gün geçtikçe çoğalıyor. Ama Allah herkesin kısmetini ayrı ayrı veriyor burada. Biz sebebini işliyoruz. Sabah geliyoruz, dükkanımızı açıyoruz. Allah ne verdiyse Allah bereket versin. Akşam eve gidiyoruz ama gidişatı şu anda pek iyiye gittiği yok. Şimdi internet satışı için ben biraz şeye bakıyorum. Sıcak bakmıyorum. Bir eşya alacaksa, bir ürün alacaksa ama bizden ama mahalle arasındaki esnaf arkadaşlarımızdan malı bakarak ve görerek almalarını tavsiye ediyorum. Ama alan arkadaşlarımız da var, ona da saygı duymak lazım.
Başkan adayı İbrahim Işık, beni seçerlerse her zaman arkalarında duracağımın sözünü veriyorum dedi.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, buraya da geldiniz. Biz de hizmeti yapmak için mücadele edeceğiz inşallah. Ben üyelerime şunu söylemek istiyorum. Hizmet neredeyse o oradadır. Beni seçerlerse, tekrar değerlendirirlerse ben de her zaman arkalarında olmaya devam edeceğim inşallah. Söz veriyorum sizlerin sayesinde.